Merhabalar sevgili Yaşam Destek TV dinleyenleri, sevgili anneler, sevgili anne adayları. Bugünkü konu başlığımız amniyotik sıvı nedir? Azalması sonucunda ne gibi sıkıntılar doğurur? Aslında amniyotik sıvıya biz hamileler, yani anne olmuş kadınlar hiçbir zaman zaten yabancı değiliz. Onun ne olduğunu az çok biliyoruz hepimiz. Doktor kontrollerimize gittiğimizde doktorumuz bize hep işte ultrason kontrollerinde söyler. İşte bebeğin sıvısı, suyu fazla, işte normal, az vesaire gibi şeyler söyler. Bu konuyla ilgili hani biz çok sorular sormadığımız takdirde aslında doktorlar da çok fazla bilgiler vermezler. Ne zaman bilgi verirler? Allah korusun amniyotik sıvı azaldıysa o zaman bilgi verirler. Şimdi ben zaten gebeliğin hafta hafta anlatımında, yani biliyorsunuz beni takip edenler bilirler. En başından en sonuna kadar hafta hafta gebelik sürecini anlattım videolarımda. Ve hep orada da bir amniyotik sıvıdan bahsettik. İşte bebeğimizin amniyotik sıvının içinde olduğundan, oradan beslendiğinden, nasıl besleniyor, orada işte çişini yapıyor. O çişi tekrar o suyla birlikte işte yutuyordu, yutuyordu, tekrar çıkarıyordu. Bu hem bebeğimizin işte tad alma duyusu, yutma organlarını geliştiriyordu, işte ciğerlerini geliştiriyordu. Yani aslında bebeğimizi hayata bağlayan bir sıvı ve işte dışarıdan gelen şeylerden koruyordu. Birçok zarardan koruyordu. Dolayısıyla bebeğimize hayat veren bir sıvı orada aslında amniyotik sıvı. Ve eğer azlığı olursa da Allah korusun kötü sonuçları olabilecek bir durum. Şimdi amniyotik sıvı nedir, ne işe yarar bir hemen hemen anlattım ama şöyle yine üstünden geçmek istiyorum daha net anlaşılması açısından. Amniyon kesesi bebeğin içinde yüzdüğü ve gelişimini tamamlaması için yaşaması gereken bir yerdir. Amniyon ise bu kesenin içini dolduran sıvının adıdır sevgili dinleyenler. Şimdi amniyon sıvısı ne işe yarar derseniz, amniyon sıvısı bebeğin simetrik büyümesine yardım ederek bazı organların gelişmemesini önler. Yani bebeğimizin doğru orantıda aslında gelişmesini sağlayan bir sıvı. Bebeğin motor ve beyin gelişimine katkıda bulunur. Ses, ışık, basınç, darbe gibi dışarıdan gelen uyarılara karşı bebeğini korur. Allah korusun anne bir kaza geçirdi, bir şey oldu. Gerçekten de amniyon sıvısı oradaki basıncından dolayı bebeği koruyor. Bebeğin vücut içindeki ısısını düzenler. İçeriğindeki maddelerin farklı kokuları ve tadları ile bebeğin duyu organlarının gelişmesini destekler.
Hamilelikte suyun azalması nasıl anlaşılır diye soracak olursanız biz böyle durup dururken suyum azaldı diyemez. Hiçbir hamile diyemez. Suyun fazlalığını şöyle yorumluyor olabiliyorlar bazen doktorlar. Mesela ben de şu anda hamileyim. Son haftalara gelmeme rağmen işte bebeğim çok hareketli. Bunun da suyunun fazla olmasına bağlıyor mesela doktor. Diyor ki suyun fazla. O yüzden hani bu bebek çok rahat hareket eder. Yeri dar olsa da, bebek gelişmiş olsa da, büyümüş olsa da o sıvı çünkü onun hareket etmesini sağladığı için, kolaylaştırdığı için daha doğrusu hani kaygan oluşundan vesaireden bebek o yüzden de hızlı hareket ediyor ya da daha çok hareket ediyor gibi oluyor. Gibi değil, hani öyle oluyor. Ama mesela genelde annelerde sıvı düzeyi normal annelerde bu son haftalarda bebek çok fazla hareket etmez, edemez, büyümüştür, yeri dardır. Dolayısıyla ne deriz biz? Hamilelere hep şey deriz. Yani son haftalarda çok dikkatli ol, bebeğin hareketlerini iyi kontrol et. Bebeğin hareket etmediği takdirde de mutlaka onu düzenli olarak takip edip yazdığın için fark etmen gerekiyor ve doktoruna da danışman gerekiyor. Yani bunu tekrar altına da burada çizmiş olayım sevgili dinleyenler. Ama bebeğin sıvısı fazlaysa zaten o kendini belli edecektir. Hareketlerinden fark edeceksinizdir. Peki aslında nasıl anlaşılır dedik. Hamilelikte amniyon sıvısı azalması ultrasonla yapılan ölçümlerle belirlenir. Gebelikte su azalmasından söz edebilmek için genel sıvı düzeyinin 500 ml değerinden daha az olması gerek. Vücudun genel su seviyesi azaldığında amniyon sıvısının da değerinin yetersiz olduğu kabul edilir aslında. Çok yaygın bir durum olmasa da gebelerin yaklaşık işte %8'inde sıvı azalması görünüyor. Allah korusun diyorum gene. Peki neden azalır bebeğin suyu? Bebeğin suyunun azalmasının pek çok farklı sebepleri var sevgili dinleyenler. Bu sorunların nedeni bebeğin kendisiyle ilgili olabileceği gibi plasenta yapısı ya da anne adayıyla da ilgili olabiliyor. Bebeğe bağlı nedenleri şöyle sıralayabiliriz. Eğer bebeğinde böbrek sorunu ya da idrarını yapamama gibi durum varsa ve bebeğin kromozom anomalileri yaşıyorsa amniyon sıvısı azlığı yaşayabilirsiniz. Kusura bakmayın, kelimeyi bir toparlayamadım. Plasentaya bağlı nedenlerden bahsetmek istiyorum şimdi sizlere sevgili dinleyenler. Plasentanın az kanlanması hamilelikte suyun azalmasını tetikler. Damar daralması ile meydana gelen hipertansiyon veya kan seviyesinin azaldığına bağlı hipotansiyon gibi durumlarda bebeği besleyen kan azalır. Bu da amniyon sıvının azalmasına yine yol açar.
Amniyotik sıvı azalmasının plasenta ile ilgili olup olmadığını belirlemek için ilk olarak zarların erken yırtılıp yırtılmadığını anlamak gerek. Onun için de doktorlar vajinadan bir kontrol yapıyorlar. Su gelip gelmediğine bakıyorlar. O zaman genelde anlaşılıyor işte plasenta ile ilgili olup olmadığı. Anneye bağlı nedenleri de sıralamak istiyorum sizlere sevgili dinleyenler. Eğer hipertansiyonun varsa 2 kat daha fazla dikkatli olman gerek. Hastalığın erken teşhis edilirse plasentayı besleyen damarlardaki direnç azalır. Bu da plasentaya daha çok kan ulaşmasını, yani amniyon sıvısının artması demektir. Ayrıca aklında bulunması gereken konulardan bir tanesi şu: vücudundaki genel sıvı azlığı ya da şeker hastalığı da hamilelikte bebeğin suyunun azalmasına sebep olur. Beni dinleyenler yine bilirler, ben gebelik diyabeti yaşıyorum. Bu yüzden de aslında benim doktorum beni ilk muayeneye aldığı anda hemen amniyotik sıvısına bakar ve işte bebeğin karın çevresinin ölçümünü alır. Hani ben evde zaten evet şekerimi kontrol etmeye çalışıyorum. Yediklerimi düzenledim. İşte her öğünden sonra neredeyse işte o evdeki ölçüm cihazıyla kan şekerimin seviyesine bakıyorum vesaire. Ama olur ya işte alettir, şaşar beşer, ne olur ne olmaz diye. Tabii ki doktor kontrollerinde bunu doktorum da şey yapıyor, kontrol ediyor. Dolayısıyla şeker hastalığında da aslında böyle bir tehlike söz konusu oluyor. O yüzden de fazla su tüketiyorum sevgili dinleyenler. Bir de sakın ha sakın her gün her dakika önüme çıkan herkese söylüyorum. Her videomda söylüyorum. Özellikle hafta hafta gebelik programlarını anlatırken de söyledim. Sakın ama sakın doktorunuzun haberi olmadan bir tane ağrı kesici, bir tane dışarıdan sürülen merhem dahi sürmeyin, almayın, uygulamayın kendinize. Çünkü bazı ilaçların da yan etkisi nedeniyle amniyon sıvısı azlığı görülebiliyor. İşte burada söylemek istediğimiz zaten hamilelik döneminde asla ve asla ilaç kullanımı ne yapmıyoruz? Kesinlikle ve kesinlikle önerilmiyor. Zaten doktor verdiğinde bile ben hani şüphe ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya bir şey unutur, aklından bir şey çıkar. Başka bir, sürekli söylüyorum şu da vardı, bu da vardı, böyle de bir şey vardı, bu ilacın bu yan etkisi olabilir mi? Benim şöyle de bir sıkıntım vardı, işte bebeğim şu haftada olabilir mi? Dolayısıyla siz anneler açık gözlü olacaksınız. Yani gerçekten böyle pür dikkat doktoru dinleyeceksiniz ve onun her söylediğini böyle, tabii ki her söylediğini yapıyoruz bebeğimizin ve kendi sağlığımız için, ama insanoğlu şaşar beşer bir şey olur.
Size bir konuyla ilgili rahatsızlığınızı söylediğinizde özellikle jinekoloğunuzun dışında işte belli başka doktora gittiniz, bir sıkıntınız var. Mutlaka ama mutlaka hamileliğinizden bahsetmeniz ve hangi haftada olduğunuzu söylemeniz gerekiyor. Allah korusun farklı ilaçlar farklı sonuçlar doğurabilir. Hamileler ilaç, iğne vesaire kullanamaz. Bunu unutmayın sakın. Ne olursunuz unutmayın. Tabii ki ekstrem durumlarda doktorlardan çok fazla bilecek değiliz biz. Sadece onlara hatırlatmamız gerekiyor ki onlar da bilsinler, ona göre hareket etsinler. 42 hafta ve daha uzun süre gebelik yaşarsan bebeğin sıvı eksikliği de yaşama ihtimali vardır. Zaten artık yani 40 haftadan sonra zaten beklemenin de bir anlamı yoktur, daha doğrusu doğum için. Bebeğin suyun azalması istenen bir durum değildir tabii ki sevgili dinleyenler. Yani buraya kadar hani bunu anlatmaya çalıştım. Amniyon sıvısı özellikle bebeğin gelişimini desteklediği için eksikliği olumsuz sonuçlar doğurur. Peki suyu azalırsa ne olur? Konunun asıl özü bu. Ne olur? Suyu azalırsa bebeğin akciğer ve sindirim sistemi yeterince gelişmeyebilir. Kas ve kemik sisteminde sorunlar olabilir. Enfeksiyona yakalanma ihtimali çok fazladır. Yeterince oksijen alamayabilir. Yani bunların olması demek zaten Allah göstermesin hani çok büyük sorunlar demektir. Bebeğe zarar verir mi? İlk trimesterde bebeklerin amniyon sıvısı gerçekten azalmışsa genellikle gebelik sonlandırılır. Gebeliğin 3. trimesterinde son dönemlerde su azalması durumunda da erken doğuma karar verir doktor genelde. Yani zaten 37. haftada bebeğin suyun azaldığını gördüğü anda zaten hani hiç beklemez, hemen doğumu gerçekleştirmek ister doktorlar. O yüzden de bu çok çok önemli bir konudur. Peki artması için ne yapabiliriz? Biz anneler bir şey yapabilir mi? Tabii ki elimizden bir şeyler gelebilir. Evet sevgili anneler, günde en az 2,5 litre su tüketmemiz gerekiyor. Bunun artık lamicimisi yok. Hem bebeğin suyu için, hem sağlıklı bir gebelik için, hem sağlıklı bir insan olmak için. Yani hayatımızda su her zaman var olacak ama hamilelik döneminde çok daha fazla var olacak. O yüzden en az 2,5 litre su tüketeceğiz günde. Hani bu işte hamileliğin başında ve sonunda çok tuvalete gidiyorum, aman işte bilmem ne oluyor, geceleri çok uyanıyorum, uyanamıyorum, zaten kalkmak çok zor falan deyip hiçbir zaman su alımını asla ve asla azaltmıyoruz. Bu da Allah'ın izniyle inşallah bebeğimizin de suyunun yani amniyotik sıvının daha düzenli olmasını sağlayan sebeplerden bir tanesidir. Ayran, çorba, meyve suyu gibi sıvı gıdaları almayı ihmal etmiyoruz. Meyve suyunda da hazırı asla kabul etmiyoruz. Evde kendimizin yaptığı meyve sularından içebiliriz. Şekersiz olacak şekilde.
Protein yönünden iyi beslenmen çok çok önemli. Çünkü bu sayede kaslarımız güçlenir ve kan seviyemiz artar. Kırmızı et ve baklagiller vücuttaki protein miktarını artırır ve yatarak da istirahat etmeniz gerekiyor sevgili anne adayları. Çünkü fazla da yorulduğumuzda zaten vücutta tepki veriyor maalesef. Peki tedavisi var mı? Nasıl yapılır? Bununla ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Eğer doktorun amniyon sıvının azaldığından şüphe ediyorsa yakın takibe alır ve ultrasonla kesinlikle ve kesinlikle sürekli kontrol etmek ister. Tedaviye de bu şekilde aslında başlamış olur. Bir diğer tedavi yöntemi de amniyofüzyon. Bu yöntemde hamilelikte su azalması durumunda özel bir sıvı ince bir iğne yardımıyla amniyon kesesi içine enjekte edilir. Çok çok tabii ki usta ellerde yapılması gereken bir konudur bu da. Ancak buna biz anneler, ebeveynler karar vermiyoruz. Hani suyumuz azaldı, hadi bunu yapalım demiyoruz. Bu şartlara oluşmuşsa artık hani mutlaka yapılması gerekiyorsa buna doktorumuz karar veriyor ve böyle bir işlem uygulanıyor. Bebeğin suyunun azaldığı dönemlerde hamileliğin son ayındaysan zaten doğum düşünülebilir. Biz de bu konuda hani panik yapmamamız gerekiyor. Allah'ın izniyle artık gerçekten hem doktorlarımız hem hastanelerimiz hem artık hani tıp dünyası çaresiz neredeyse bir şey kalmadı, şükürler olsun. Mutlaka ve mutlaka çocuğumuzun en iyi şekilde hayata gözlerini açmasını sağlayacak ortam yaratılacaktır. O yüzden de lütfen anne adayları sakinliğini koruması gerekiyor böyle durumlarda. Stres yapmaması gerekiyor. Biliyorsunuz stres yaptığınız anda olumsuz tuşa basmış oluyorsunuz. Olumsuz düğmeyi tıklamış oluyorsunuz. Siz her böyle olumsuz düşündükçe, her ne bileyim strese girdikçe çok zor tabii ki, çok zor ama tevekkülle, duayla, inançla, hayata tutunmayla, bebeğimize olan sevgimiz, eşimize, ailemize olan sevgimizle birlikte biz bunu Allah'ın izniyle yeneceğiz. Bebeğimizle birlikte harika bir kapı aralayacağız kendimize diyeceğiz ve hiçbir zaman panik yapmayacağız. O olumsuz tuşu da kapatacağız. Çünkü o olumsuz tuşu tuşladığımız andan itibaren vücudumuzda her şey tersine dönmeye başlar. Biz böyle yaparsak minicik bir beden var içimizde. O neler yapar onu düşünün. O yüzden hani biz bebeğimizi besleyeceğiz. Bebeğimiz bizi besleyecek. En önemli beslenme kaynağımız da sevgi. Sakın unutmayın sevgili anne adayları. Ne olur önce kendinize bakın. Kendinize baktığınızda bebeğinize de zaten bakmış olacaksınız. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Stresten uzak durun. Suyunuz azaldıysa mutlaka doktorunuz bir çözüm hal yolu bulacaktır. Ve siz de bilinçlenin lütfen. Okuyun, araştırın ve bilinçlenin.
Bu hani sıvı alımıyla da çözülebilecek bir pozisyonda da olabilir. Canınızı çok sıkmayın. İşte o aradaki durumu doktorumuz kontrol edecek ve bize söyleyecek. Diyecek ki sen işte şu kadar sıvı tüket, gel bir kontrol edelim. Sonra gideceksin, ha gelişme var diyecek, şükürler olsun, devam et diyecek. Böyle sürekli kontrol altında tutacak ya da çok fazla olmuş diyecek ve bunun başka yönlerini de araştıracak, size uygulayacaktır. Bundan da emin olun sevgili anne adayları. Evet, ne yapıyoruz? Kötüyü çağırmıyoruz, kötüyü düşünmüyoruz. Olası bir şeyde de hemen önlemimizi alıyoruz. Biz güçlü insanlarız çünkü biz anneyiz sevgili anneler. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Benim de yar ve yardımcım olsun. Nefesim yetmiyor konuşurken, biliyorsunuz nefes sıkıntım var benim. Hamileliğimin son haftalarındayım. Dualarınıza da ihtiyacım var sevgili dinleyenler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.